Evet, evet, bir fotoğraf alıyoruz efendim. Evet, buraya bakıyoruz.
Evet, buradayız.
Evet, buradayız.
Evet,
Şimdi bendesiniz.
Evet, biz şimdi buradayız. Çekiyorum. Geçelim.
Çok da eğlenceli geçtiğine eminiz. Birazcık ondan bahsedebilir misiniz bize?
New York'taki tepkiler nasıldı?
Önce tepkilerden başlayalım. New York'ta izlediğimiz salonda gerçekten sahnelere reaksiyonlar, alkışlar. Yani biz şimdi filmi çekeli bir yıldan fazla oldu.
Tabii.
Bizim için böyle o New York'ta yaşadığımız süreç birazcık daha böyle artık anılarımızda normalleşmeye başlamıştı. Ama salonda herkes o kadar olağanüstü, o kadar olumlu tepkiler gösterdi ki biz de evet ya çok büyülü. Hem kendimizi yıllar sonra en son pandemiden önce bir salonda bir gala yaşayabilmiştik. Kendimizi yeniden perdede görmenin heyecanı.
Tamam, devam edelim.
Yo, rica ederim.
Devam edelim.
Yo, aynı sorunun cevabı, yani devamı olarak size de söz vermek istedik.
Eyvallah.
Çekimler nasıl geçti, tepkiler nasıldı?
Çekimler son derece güzel. Klişe bir laf değil. Şöyle, e, sona geleceğim. Sondan başlayıp çekimlere geleceğim. New York'taki galamız yani muhteşem sinerjisi, enerjisi olan e, bir yerde, Paris Theater'da, o kalabalığın içerisinde. E, ben böyle bir sene sonra, bir seneden fazla mı oldu? Bir sene geçti değil mi?
Evet, Bir sene.
Filmi gördüğüm için e, ve o salonun enerjisiyle birleştiği için o film gerçekten çok acayip heyecanlandım.
Thank you very much. And highly detailed and highly professional person. I really, uh, it was really amazing experience to work with you again. Thank you very much.
Ünlü oyuncular Kıvanç Tatlıtuğ ile Beren Saat'in uzun bir aranın ardından yeniden bir araya geldiği İstanbul için Son Çağrı filmi için artık beklenen zaman geldi çattı.
Buraya bakıyoruz.
Evet, buradayız.
Evet, buradayız.
Dijital medya platformu Netflix'te yayınlanacak filmin galası şu saatlerde yapılıyor. Gönenç Uyanık'ın yönetmen koltuğunda oturduğu, senaristliğini ise Nuran Evren Şid'in üstlendiği İstanbul için Son Çağrı filmi artık izleyicilerin karşısına çıkmak için gün sayıyordu ve nihayet bugün gala yapılıyor.
New York'ta izlediğimiz salonda gerçekten sahnelere reaksiyonlar, alkışlar, yani biz şimdi filmi çekeli bir yıldan fazla oldu.
Tabii.
Bizim için böyle o New York'ta yaşadığımız süreç birazcık daha böyle artık anılarımızda normalleşmeye başlamıştı. Ama salonda herkes o kadar olağanüstü, o kadar olumlu tepkiler gösterdi ki.
Yeniden bir araya gelen Beren Saat ve Kıvanç Tatlıtuğ basın mensuplarının sorularını yanıtladılar.
Yaşayabilmiştik. Kendimizi yeniden perdede görmenin heyecanı.
Tamam, devam edelim.
Yo, rica ederim.
Devam edelim.
Yo, aynı sorunun cevabı, yani devamı olarak size de söz vermek istedik.
Eyvallah.
Çekimler nasıl geçti, tepkiler nasıldı?
Çekimler son derece güzel. Klişe bir laf değil. Şöyle, e, sona geleceğim. Sondan başlayıp çekimlere geleceğim. New York'taki galamız yani muhteşem sinerjisi, enerjisi olan e, bir yerde, Paris Theater'da, o kalabalığın içerisinde. E, ben böyle bir sene sonra, bir seneden fazla mı oldu? Bir sene geçti değil mi?
Evet, Bir sene.
Filmi gördüğüm için e, ve o salonun enerjisiyle birleştiği için o film gerçekten çok acayip heyecanlandım.
Ayrıntılı bilgi için Magazin Rüzgarı YouTube kanalını takipte kalınız.